Süphan T V'ye hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün yine çarşamba, yine sizlerle birlikteyiz. Ben bu arada laflarımı toparlamaya çalışıyorum. Çünkü o kadar çok değişik programlar yapmaya başladık ki bir orta şekerli bir işimiz gücümüz. Onları arası dönüp geliyor. Bugün hangi gündü diye düşünmeye başlar ki evet, bugün çarşamba, işimiz gücümüz programındasınız. Birlikteliğimizi başlattık. Ben kanallarımı her zaman olduğu gibi kontrol ediyorum. Ee, evet, Facebook'taki yayınımız akıcı bir şekilde başlamış durumda. Hemen bir de YouTube kanalımıza bakalım. YouTube kanalımıza bir sorun var mı diye. Yoksa hemen birlikteliğimizi başlatacağız. Evet, YouTube kanalımızda da hiçbir sorunumuz yok. Hem YouTube'dan hem de Facebook'tan yayınımız şu anda başlamış durumda. Arada bir sürpriz olabilir. Sürpriz de belki başka bir platforma, başka bir alana da, bir sosyal medya alanına da yayını ulaştırabiliriz. Hiç belli olmaz. Ben e, konuğum bekliyor şu anda. E, ben e, konuğumu almadan önce e, usul gereği hemen e, program jeneriğimizi geçelim. Program, program jeneriğimizden sonra konuğumun kısa bir tanıtımı olacak ve onunla birlikte çok değişik bir konu, değişik bir sohbete başlayacağız inşallah bu akşamda.
Eva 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 yaz wê divê meva ji bîra min naçî ne bi roj û ne bi şeva. Eva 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 yaz wê divê meva ji bîra min naçî ne bi roj û ne bi şeva.
Evet sevgili dostlar, işimiz gücümüz başladı. Programın adından da bildiğiniz üzere işimiz gücümüz. İşimiz gücümüz derken Patnos'ta doğmuş, Patnos'ta büyümüş, Patnoslu olan ve Patnos'ta yaşayıp yaşamaması hiç önemli değil. Türkiye'nin ya da ülkenin değişik yerlerine, dünyanın değişik yerlerine dağılmış olan Patnoslular ne iş yapar, bu işleri hakkıyla nasıl yerine getirir e, ve hangi emekten sonra oraya ulaştılar, e, onları tanıtmaya çalışıyoruz. Yani üretken, emekçi insanlarımızı ekranlara taşıyarak yaptıkları işleri sergilemeye çalışacağız.
E, bu akşam bir fırın kafe işletmecisi, yani Patnos'taki adıyla pastacı dediğimiz bir kardeşimiz ama çok değerli, çok e, kendine münhasır, çok farklı bir şekilde usta olan ve çok insanın beğenisini kazanan bir Patnoslu'yu sizlere tanıtacağız. Ee, öncelikle kısa bir tanıtımı olacak. Sonra kendisiyle canlı yayında e, bütün ayrıntılarını öğrenmeye çalışacağız. Şimdi Savaş Teran, e, kafe işletmecisi kimdir Savaş Teran? Kısaca onu da tanıdıktan sonra birlikteliğimizi Savaş'la sürdüreceğiz.
bin dokuz yüz doksan yılında Patnos'ta doğan Savaş Teran, ilk öğrenimini Patnos'ta bitirdikten sonra iki bin dört yılında ailesiyle birlikte İzmir'e yerleşmiştir. Lise eğitimini yarıda bırakarak baba mesleği olan unlu mamuller sektörüne yönelmiştir. iki bin yedi yılında pastacılık mesleğinin en ince ayrıntılarını öğrenerek geliştirmeye başlamıştır. Çağımızın en önemli hizmet sektörlerinden biri olan fırın kafe işletmeciliğinde uzmanlaşarak kendi işletmesini kurma kararını alan Savaş Teran, bu hayalini yine Patnoslu olan işletmeci Sinan Bozkurt'la hayata geçirmiştir. Karşıyaka Örnekköy'de kısa sürede büyük takdir toplayan Savaş Teran, bekardır.
Sevgili dostlar, kısaca tanıdık Savaş Teran'ı ama çok kısa tanıdık. Geniş anlamıyla yaklaşık iki saat sürecek olan birlikteliğimizde Savaş'ın kendisinden e, öğreneceğiz. Şimdi Savaş e, şu anda hazır. Sevgili Savaş merhaba.
Merhaba hocam, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim sevgili Savaş, yayınıma hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum bu arada.
Öncelikle tanıtırken ben şunu söyledim. Dedim ki e, dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın, eli iş tutan, üreten, emekçi insanlarımızın tamamını ekrana çıkarmak gibi bir kararımız var bizim. Program yapımcımız Fehmi Bagana e, bu işi e, önerdiği zaman gerçekten çok mantıklı buldum. Patnoslusun ve İzmir'de hizmet sektöründe çalışıyorsun, üretiyorsun. Bundan daha güzel ne olabilir? Sevgili Savaş,
Kesinlikle mutlaka.
e, öncelikle işini, ne iş yaparsın? İnsanlar bunu bir öğrensin bakayım. Ben, ben fırın kafe işletmecisi dedim ama ötesinden başka bir özelliği var mı Savaş'ın?
Ötesinde çıraklıktan yetişip e, mesleğin ana temel bilgilerini öğrenerek e, baba mesleği gereği e, iyice kavrayıp bugünlere geldik çok şükür.
Evet, baba mesleği.
Hizmet sektörü malum biraz zordur.
Ben tahmin ediyorum az çok. Çünkü onun zorluklarını birazdan e, program içerisinde konuşacağız. Çünkü e, benim bildiğim, yani bizim Patnos'ta genellikle hep İnşaat işleriyle uğraşırız. Ama senin farklı bir meslek. Yani e, gıda sektörü. E, çok titizlik isteyen, hijyen isteyen, aynı zamanda da yani başarı isteyen bir iş. Çünkü e, o ağız tadını, o lezzeti veremediğin zaman kesinlikle müşterinin kaçması demektir. Zor bir olayı oradan yani herkesin memnuniyetini sağlayabilmek.
Mutlaka.
Bu memnuniyeti sağlayabildin mi?
Ee, ne mutlu. Elimizden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalıştık.
Evet. Şimdi ben e, mutlaka iyi şeyler yapmaya çalışmışızdır. E, ben e, bir şey vardı. Sizin iş yerinizi de beraber isterseniz izleyelim. E, çok farklı bir e, alan. Şöyle ben bir bakayım hemen. Evet, çok farklı bir güzel bir mekan. Onu beraber izleyelim istersen.
Have you got color in your cheek? Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summits in your teeth? Are there some aces up your sleeve?
Evet. Cafe Brownie. Doğru mu söyledim?
Brownie doğrudur hocam.
Brownie. Ne anlama geliyor Brownie Savaş?
Brownie aslında bir kek.
Öyle mi?
Doğrudur.
Kek ismi, yani kek isminden bir anladım.
Oradan oradan yola çıkıp böyle bir isim koymayı düşündük.
İsim babası kim?
Ee, güzel de oldu çok.
Yani isim, bu fikir kimden doğdu?
Efendim? Bu fikir e, benle Sinan'dan doğdu. Ortağım.
Evet. Ha, oraya da değineceğim. Şimdi sen ustasın.
Hmm.
Aynı zamanda bir de e, bir Patnosluyla beraber iş yapıyorsun. Sinan Bozkurt'la.
Kesinlikle.
Sevgili Metin'in oğlu Sinan Bozkurt'la berabersiniz.
Doğrudur.
E, anlaşabiliyor musunuz?
Çok şükür.
Allah bozmasın.
Kendisi yüreği, yüreği güzel bir insan o da. Beraber bu yola girdik. Allah yüzümüzü utandırmasın inşallah.
Evet.
İnşallah utandırmaz. Şimdi sevgili Metin, ben e, orada işin ayrıntılarını falan konuşacağım. E, birazdan konuşacağız. E, biliyorsun e, her programda konuklarımız da var. İzliyorlar insanlar. Özellikle işte Patnoslu emekçi insanlarımız kimler, onu merak edenler olabilir. Nasıl iş e, yapıyorlar diye sürekli bizi izleyenler de var. Şu anda e, ben e, ekrandan görüyorum. Yorumlar atıyorlar. O yorumlardan birkaç tanesini okuyalım. E, ilginç bir şey varsa onun üzerine de konuşabiliriz. Ee, Özer Ermiş selamlar gönderiyor. Bilal Yapılmış iyi yayınlar dileklerini göndermiş. Ferhat Bakır iyi yayınlar dilemiş. Ramazan Yılmaz iyi akşamlar, iyi yayınlar hocam demiş. Ee, Ramazan'ı çok iyi tanıyorsun, biliyorsunuz. Çok bekle günde kaç sefer karşılaşıyorsunuz bilmiyorum ama. E, Kutbettin Keşan selam Mamoslu, iyi yayınlar, size ve konunuza başarılar dilerim demiş. Mirdem Ararat Mamos ve Evar Baş Bernamat da bexêr be demiş. Gelek gelek spas. Ali İhsan Albaş sevgili muhtarım e, selam hocam, iyi yayınlar, size ve konunuza başarılar dilerim demiş. Çok teşekkür ediyorum. Doktor İkram Kuruş selamlar, başarılar diliyor ikimize. E, Erol Keşan selam hocam, iyi yayınlar, size ve konunuzu kardeşim Savaş Bey'e başarılar diliyorum. Benim meslektaşım gerçekten çok güzel bir meslek diyor. Bu arada Erol Belçika'da seninle aynı işi yapıyor. Onu da söyleyeyim. Belki tanışıyor musunuz e, Erol Keşan'la?
Doğrudur, sağ olsun, var olsun.
E,
Mesleki olarak tanışmıyoruz ama
evet, Erol Keşan e, o da Dünya Patnoslar Platformu Başkanı, Belçika'da yaşıyor. Belçika'da seninle aynı işi yapıyor. Fırın kafe işini yapıyor. Sesin bu arada geç mi geliyor sana Savaş?
biraz e, durulabiliyor hocam.
E, gecikmeli geliyor.
Gel gitti oluyor ama.
Evet, normalde Messenger'dan e, şey olur.
Evet.
Kulaklık falan takmıyorsun değil mi? Yok.
Yok yok.
Evet, çok güzel. Ee, Cevdet Salan'ın selamları var. Burhan Tutal'ın e, selamları var. Fatih Evliyaoğlu selamlar hocam. Size ve konunuza iyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar dilemiş. İstanbul'dan, e, İspat'tan. Ensari Serhat iyi yayınlar dilemiş. Şahin Bahadır'dan selamlar var. Başkanımız Cemal Bıçak iyi yayınlar. Ee, zoru başarım diyor, e, konuşun diyor. Zoru başarmış, başarılarının devamını diliyorum. Sen için zoru başarmış, başarılarının da devamını diliyor bizim başkan Cemal Bıçak.
Sağ olsun.
Ee, Ensari Serhat e, merhaba Savaş demiş, senin için selam gönderiyor. Fethi Şahindere e, eniştemiz, o da İstanbul'dan. Hocam hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. İstanbul'dan saygılar demiş. Çok teşekkürler eniştem. Halit Eren, Silav Rez Mamoste Seyfedin Gava ez te temaşe dikim panus te biryamın. Ez bernama te piroz dikim hemî xebatkarên Süphan T V silav dikim serkeftin demiş. Çok çok teşekkür ederim. Gelek gelek spas.
Mehmet Nuri Teran, sevgili hocam size ve konuğunuza iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. E, Teran soyadı bana yabancı gelmiyor. Sana yabancı geliyor mu? Mehmet Nuri Teran.
Babam, babam kendisi hocam.
E, tanışıyoruz. Biz onunla çoktan beri arkadaşız. Yani Facebook'tan arkadaşız. Gerçi yakın dostu biliyorum onu. Ama bu sefer de böyle babasıyla değil de oğluyla program yapmak çok garip bir şey olsa gerek. <laughs> Yalnız baban senden genç, onu söyleyeyim.
Allah razı olsun sağ <laughs>
E, Sefer Naz selam, e, Savaş Nuri babana selam ve işinde de başarılar demiş Sefer Naz. E, Cevdet Sala, Savaş Bey'e başarılar diyor. E, ve burada bakayım bu şekilde bir yayınımı da tekrar kontrol ediyorum. E, sanki böyle yok. E, Face şeyde, hmm, YouTube'da bir sorun sezinledim ve hiçbir sorunu yok. Şu anda yayınımız hem YouTube'dan hem de Facebook'tan çok akıcı bir şekilde devam ediyor. Ee, şimdi sevgili Savaş, Patnos'ta doğdun.
Doğrudur.
Patnos'ta doğdun. Kaç? doksan yılıydı.
Evet.
doksan yılında doğdun.
bin dokuz yüz doksan doğum.
İzmir'e geldiğinde kaç yaşındaydın?
İzmir'e geldiğimde e, on beş on altı yaşlarında falandım hocam.
Yani tam böyle mesleğe hazır bir şekilde ama öncelikle liseye devam etmeyi düşündün. Sonra vazgeçtin.
Evet.
Ee, şeyde Ahmet Kaya'nın bir şiiri vardı. Ah ulan Rıza'yı biliyor musun?
Evet hocam.
Diyor mesleği yarıda bıraktık. Yani liseyi terk ettik diyor. Matematik ağır geliyordu diyor.
Var.
<laughs> Var mıydı matematik sorunu senin de?
Valla okulla daha doğrusu biraz e, aram e, lise çağında biraz uzak durmaya çalıştım. E, gittiğim okul ortamı biraz kötüydü işin doğrusu. E, kopup gitmek istemedim tamamen hayattan.
Anladım.
O yüzden bir mesleğe bağlı kalıp e, ekmeğimi kazanmak istedim.
Çok aslında isabetli bir karar.
O şekilde.
Ee, ekmeğini kazanabilmek, tutunabilmek, e, kimseye muhtaç olmadan yaşamı sürdürebilmek çok çok önemli ama çok önemli, çok güzel bir mesleğim var. Hani altın bilezik dediğimiz olay, e, sanat.
Doğrudur.
O altın bileziği koluna taktıktan sonra sanırım e, yapamayacak hiçbir şey yok. Bunu başarmışsın zaten, öyle görünüyor. Evet sevgili Savaş, e, bir iki mesaj daha var. E, çok memnun oldum, teşekkür ederim diyor. Babanla birileri konuşuyor aralarında. Ercan Kaya, e, selam, saygılar sizlere, konuklarınıza serkeftin demiş. İl encümenimiz e, sevgili Ercan Kaya, selamlar gönderiyorum burada. Çok teşekkür ediyorum e, başkan.
Sağ olsun.
Kıyas Uçar'dan e, sana selam var.
Aleykümselam, sağ olsunlar.
Ee, bir de bir şey söylüyorlar senin için e, Kıyas Uçar demiş ki hocam konun çok sakin. Yani böyle seni sakin bulmuş. Heyecan var mı Savaş?
Biraz var hocam işin doğrusu. O kadar değil ama ister istemez.
Ya onu geçin. Yani sen e, sonuçta beni misafir etmiş, ne bileyim yani en güzel pastalardan birisini ikram etmiş, yanında limonatayla içiyoruz diye düşünsene. Say ya senin en iyi hani spesiyal, hani ustanın spesiyali olur ya. Senin en çok böyle övdüğün, spesiyalim dediğin ya da herkese işte bunu ben ürettim, bu benim eserim dediğin herhangi bir ürün var mı Savaş?
Valla şu an için tam olarak yok. Zaten çeşit yoğunluğu bol olduğu için. Ee, ama
Çeşit bol. Neler yapıyorsunuz?
dükkanın da ismine yakışabilecek bir ürün çıkarmaya çalışıyoruz şu an için de çalışmalarımız sürüyor.
Öyle bir projen var senin.
Var var.
Evet. Onun dışında neler var? Nasıl ürünler? Simit, poğaça falan.
Simit, poğaça, pasta, kurabiye, şerbetli tatlı grubu hepsi bulunuyor. Mevcut.
Hepsi bulunuyor. Bir de tabii bu genellikle düğünlerde falan isteniyor ya da başka düğün salonlarıyla bir bağlantınız var mı? Yani toplu bir şekilde verme gibi.
Düğün salonları da işte doğum günleri işte nişandır, düğündür. Ee, özel sipariş pasta yapımlarımız var.
Evet. Şey aklıma geldi. Yani mesela ben her sene doğum günümü kutluyorum ya, çok meşhurum biliyorsun. Bizim Patnos'ta belli bir yaşa gelmiş insanlar her sene doğum günlerini kutlarlar. Bizde adettir.
Tabii.
Şimdi ben tekrar doğum günümü kutlamak istesem, bir doğum günü pastası yaptırsam kendime, yani üzerine işte Mamoste altmış üç yaşında yazsam bana kaça mal olur?
O kişi sayısına göre değişiyor hocam. Kaç kişilik istediğinize bağlı tabii de.
Evet.
Ee, dilim üzerinden hesaplama yaptığımız için biz
Evet, birim üzerinden. Yani o zaman kişi başına diyelim ki beş kişilik bir pastada e, bu gram usulü mü oluyor? Yani diyelim ki mesela ortalama bu kadar gram mı? Yoksa
gram değil, dilim dilim sayısına göre atıyorum yirmi kişilik bir pasta istendi.
dilim.
Ee, dilimi biz yirmi liradan hesaplayıp da müşterilerimize o şekilde sunuyoruz.
Evet. Hatta az çok tahmin ediyorum. Demek ki yani bir dilim bir tabağı doldurur.